Şimdi bu konumdayken ne oldu şimdi? Şeytan peki efendim yani e, şeytan işi bitiyor.
O zaman hocam
Bitiyor, sendeki emmare de mutmain oluyor tabii. İçerideki nefsi emmarenin yani destekçisi dışarıdan peki ona yani komplo teorileri, sana kötülük yapma mesajları veren ana merkez radar üssü tahrip edilince bu sefer içerideki casuslar ne oldu? Nakavt oldu. Tamam mı? Şimdi buradan hareketle sen dünyadaki insanların peki nasıl ıslah edilmesi lazım geldiği ve insanların ve toplumun nasıl düzeleceğini aha buradan başlayacaksın. Ha, doyumsuzca ha, zevk yap, zevk yap, yani zevk elde eden ve sürekli tüketen bir mahluk konumuna getir. Hem de ondan sonra sen e, düzen sağla, ondan sonra intizam sağla toplumda, ahlak sağla. Yo, yo. Ne diyor? Diyor ki adamın diyor genine ineceksin diyor, genine genine. Adamın genini değiştireceksin, ondan sonra diyor olan olur diyor. Aksi halde yok. Kesinlikle. Tamam mı?
Müslüman olacak hocam.
Ha?
Müslüman olacak kemal eder Müslüman başka.
Bitti. Yani onun için ne diyor mektubunda? Dünyada efendim bütün anarşilerin, bozuklukların, yamuklukların, namussuzlukların, ahlaksızlıkların peki temelinde nefs-i emmare var diyor. Nefs-i emmare bir kroşa, bir sıvı, bir dört tekmeyle ağzı burnu tamamen dağıtılıp ve geberik hale getirilmediği müddetçe yok, sen dünyada intizam bekleme. Tamam mı? Aa, iyi olacak, günlü mutlu, mutlu günler vesaire. Sen şimdi bu nokta başarı sağlama, şu memleketten Yahudi'yi, Hristiyan'ı kov, tamam mı? Tamam. Dış güçlerin mesela tasallutundan kurtulduk. Hakimiyetinden, sultasından, dayatmasından kurtulduk peki. Ama şuradaki insanın nefsi gene hala ha, zinde olduğu müddetçe yok.
Yahudiyet gitmiyor yani.
Yok, yok. Yani ayıyı kovacaksın, domuz gene hala burada veya domuzu kovacaksın, ayı burada gene, yılan burada. Mustafa diyor ki asıl iş yılanın kafasını ezmektir diyor. O kadar. Eğer yılanın kafası nefsi emmare ezilirse, ezilirse artık ne Yahudi'ye meydan kalır, ne Hristiyana meydan kalır, ne buradaki yerli ateiste gavura masana meydan kalacak, kalmayacak. Bak karşı taraf ne yapıyor şimdi yıkarken? Dörtlü bir tavsiye var. Bir, bilgiyi öldürün diyor falan. Müslüman ülkelerde. Millet okumasın, ders okumasın, gitmesin, çalışmasın. Bilgiyi öldür. Ne oldu şimdi bu? Nefsi emmareye kuvvet verdi mi? Verdi. İki, parayı öldürün diyor. Paranın alım gücü yok. Tamam mı? Bir çuval para vereceğim, bir şey alacaksın. Ee, bir çuval para kazanmak için ne olacak peki? Haram, helal.
Birçok yerden toplayacaksın ki olsun para. Gene nefsi emmarenin efendim kârına durum var. Ondan sonra üçüncüsü tüketimi hızlandırın diyor, tamam mı? Millet habire hep yeni şeyler, yeni şeyler, yeni şeyler. Yani işte market, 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 günde üç defa markete git gel, git gel, git gel. E ne oldu peki? Aşırı tüketim nefsi emmarenin bir numaralı peki tetikleyicisi. E, o da öyle. Ondan sonra milli ve manevi değerleri sarsın diyor. Oldu bitti. Hatta hatta dört tane değil bir tanesini bile devreye soksalar, alıştırsalar gene iş tamamdır. Yani askeri bakımdan bir memlekette galibiyet sağlamak kurtuluşa erdik anlamına gelmiyor senin anlayacağın. Veyahut da buradaki yabancı çıfıtları buradan kovmakla sen ülke kurtaramazsın. Önce insan bir memlekettir. İnsan bir ülkedir. Önce şu ülkenin kurtulması lazım geliyor. Ondan sonra peki toprakla e, dile getirilen ülkenin kurtulması söz konusudur. Sen kendi beden memleketinde hala hakimiyet sağlamadın. Sen hala kendi ülkende, öz ülkende, peki bedeninde sömürgesin sen, esirsin sen. Hür değilsin sen. Çünkü nefsin elinde esirsin sen. Sen bir defa şunu bir kurtar, şunu bir hakim konumuna getir, şunu bir kuntakint olmaktan kurtar. Ondan sonra ha diyeyim ki sana, hadi şimdi geldim memlekete sıra. İşte bizim ecdatta tekkeler harıl harıl çalışırken önce bu bedenin peki hürriyet elde edilmesi istikametinde eğitim veriliyordu. İnsan tekkede adam olmay- olmadıkça ona peki resmi görev de vermiyorlardı. Onun için bütün asker ehli tarikti. Bunun mantığı ne? Aha bu. Bak eğer asker diyelim mesela hakiki bir mürit olduğu ee, kesinleşince, bahsettiği gibi nefisle bir nokta kalmayınca o biçim gidiyorduk elhamdülillah. Ama ne oldu şimdi peki? Askerdeki ademlerin peki sayısı artınca bu sefer içten darbelerle ne olduk? Tepetakla gittik biz. Bütün hadise buradan ibaret.